Güzel yurdumun güzel insanları. Bugün 7 Nisan.
Edebiyatçı yazar Sedat Memili, Türkiye'nin edebiyat gündeminde. Gezgin Adam Dergisi, Manavgat Gerçek, Haber Ege, Taşköprü gibi gazetelerde köşe yazıları yayınlanan edebiyatçı usta kalem Sedat Memili'ye büyük onur. Pek çok eseri yabancı dile çevrilmiş ve Karsantalı Ayşe isimli romanı ile uzun süre edebiyat çevrelerinde gündem olan Sedat Memili, her yıl Nisan ayında Adana'da gerçekleştirilen Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı'nda Çukurovalı Yazarlar temalı belgesel filme konu edildi. Gezgin Adam Dergisi ve Manavgat Gerçek Gazetesi yazarı Sedat Memili, belgesel filmiyle Adana edebiyat dünyasını da gururlandırdı.
Yalnızlığın çok kötü bir şey olduğunu söylüyorlar. Oysa yalnızlık öyle çok kötü bir şey değil. Korkutucu olan yalnızlık değil, tek başına kalmaktır.
Usta yönetmen Soner Sevgili'nin hazırladığı belgeselde Sedat Memili'nin yanı sıra Türk ve Adana edebiyat tarihine damga vurmuş Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Demirtaş Ceyhun ve Muzaffer İzgü gibi isimler de yer aldı. Son romanı Karsantalı Ayşe ile edebiyat eleştirmenlerinden tam not alan Sedat Memili, karnaval boyunca kurulacak standta okuyucularla bir araya gelecek. Edebiyatın kentlerin tarihini, kültürel değerini ve yaşam tarzını yansıtan önemli bir araç olduğunu ifade eden usta kalem Sedat Memili, mikrofonlarımıza yaptığı açıklamada, romanlar, öyküler, şiirler ve anlatılar ile oluşan kurmaca sanatı bir kentin sokaklarından, mahallelerinden ve insanlarından bahsederek okurlara o kentin atmosferini ve kültürünü aktarır. Bu kentlerin kendilerine özgü bir kimlik oluşturmasını sağlar. Türk Edebiyatı'nın ölümsüzleşmiş isimlerinin yer aldığı böylesine anlamlı bir belgeselde yer aldığım için onurlu ve gururluyum. Emek veren herkese şükranlarımı sunuyorum açıklamasını yaptı.
Eşimle 12 yaşındayken tanıdım. Yani eşimle bizim demek ki 45 yılımız birlikte geçmiş.
Ölümsüz Aşk Dante, Kökenini Arayan İnsan Darwin, Benden Sonra Tufan Partisi, Tanrılaşan Prens Buda, Bir Ölünün Seyir Defteri, Kendini Arayan Tanrı, Adana'nın Aynası 1930, Vatikan Para ve Kan İmparatorluğu Türkistan Düşmanlığı, Musa da Böyle Buyurdu, Kötülüğün Söyleşisi gibi eserlerin sahibi yazarımız Sedat Memili'yi Gezgin Adam Dergisi ve Manavgat Gerçek Gazetesi olarak kutlar, edebiyat dünyasındaki başarılarının daim olmasını dileriz.
Her coğrafyanın kendine özgü sesleri vardır. Toros eteklerindeki köylerde güneşin doğmaya yüz tutması ile birlikte önce horozların sesi sabahı karşılar.
Tepenin ardındaki karanlık yerini şafağın kızıllığına terk ederken eşek anırmaları kazların sesine karışır ve Arap bülbülleri artık sabahın olduğunu müjdeler. Buğulu bir camın ardından hayal meyal seçilen kadın ile erkek silüetleri netleşmeye başlar. Kadın evin bahçesinde ocağın altını üflüyor ve adam da çitleri kontrol ediyordu. Adamın yaklaşması ile birlikte koyun ve keçiler yemek zamanının geldiğini anlayıp meleyerek kaynaşmaya başladılar. Adana'nın Değerleri sergisi 4-13 Nisan 2025 tarihleri arasında Seyhan Çırçır Sanat Merkezi'nde. Adana, portakal çiçeği kokuları eşliğinde değerlerini kucaklıyor.